Doğal kumandalarız. Yani bizim nesil bilir.
Ha.
Biz evlere, televizyonlara kumanda takılıyormuş dediler.
Git.
Evin, mahallenin elektronikçisi geldi hepimize kumanda taktı. <laughs> Kumanda televizyon almadık, taktılar.
Evet.
Biz ne yaptık? Kumandadan önce böyle 9 tane yuvarlak vardı.
Kalk git onu değiştir.
Oğlum şunu aç. Oğlum bunu aç. Biz kumandaydık. Yani kumanda olan insandan bu kadar hızlı bir geçiş beklemek çok zor.
E canım biz... Çok.
Ha, yakalayanlar var. Benim tanıdığım 60 yaşında insanlar var. İnanılmaz takılıyorlar.
Benim annem babam Instagram'da ne koysam arkasına yok kalp gönderiyor, bir şey yazıyor. Mesela senin bir kere yazdığını bana bir şey görmedim. Ne yazsan edepsizce şeyler yazıyorsun.
Yazdıklarımı söylerim, programı yayınlayamazsın.
Ben de ya açarım şimdi telefonumu okurum Instagram yazışmalarımızı.
<laughs>
Burada utançla ikimiz de ayrılırız.
Ben sana telefon açtığım zaman ilk ne söylüyorum?
Hayır. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi? Edepsizliğe bak.
Edepsiz bir şey demedim ya, alo diyorum ya. Senin içinde sen çirkin, bak senin ruhunda böyle bir çirkinlik var bana karşı.
Bir şey söyleyeceğim sana karşı mı?
20 seneyi nasıl tamamlamışım ben bununla ya?